Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yazım kuralları konusunun genel tekrarını yapacağız. Yazım kuralları bize her zaman arkadaşlar iki soru olarak gelmekte ve 2017'den beri sınav sistemi değiştikten beri de hep iki soru olarak karşımıza çıkmış. Bazen kural olarak, bazen ise kelime olarak sorulmuş arkadaşlar. Biz bugün kurallar da dahil birkaç önemli noktadan bahsedeceğiz. Büyük harflerin kullanıldığı yerler. Birincisi arkadaşlar, Türk Dil Kurumu bize büyük harfleri nerede kullanacağımızı ya da nerede küçük, nerede büyük yazmamız gerektiğini belirlemiş. Biz bu kurallara uymak zorundayız. Peki nedir büyük harflerin kullanıldığı yerler? 1. Kişi adları ve soyadları büyük harfle başlar. Bunu zaten herkes biliyor arkadaşlar. Geçiyorum o yüzden. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları, lakaplar büyük harfle başlar değerli öğrencilerim. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk dediği zaman buradaki C harfi ya da Kaymakam Erol Bey ya da arkadaşlar buradaki hem Bey kelimesine hem de lakap arkadaşlar Kel Mahmut gibi böyle kendimiz lakaplar taktığımız kişilerde de o lakap ifadelerinde büyük harfle başlıyoruz. Akrabalık bildiren kelimelerde ise eğer gerçekten akrabamız ise akrabalık bildiriyorsa küçük ama lakap olmuşsa biriyle özdeşleşmişse o büyük yazılır gençler. Mesela burada Ayşe teyzemin keki çok güzel dediğimiz zaman bu akrabalık bildirdiği için küçük yazılmışken bu bölümde Ramiz dayı ölüyor dediğim zaman Ramiz dayıdaki D harfini büyük yazdım çünkü o artık Ramiz dayıyla kalıp olarak kullanılan bir ifadedir. Hayvanlara verdiğimiz isimler normalde kedi köpek dediğimiz zaman küçük yazılıyor ama boncuk fındık minnoş dediğiniz zaman o artık özel isme girer ve büyük yazılır değerli arkadaşlarım. Din ve mezhep adları, bunlara mensup olan kişiler yine büyük harflerle yazılır. Müslümanlığın M harfi, yine Hristiyanlık dediği zaman H harfi büyük yazılır. Din ve mitolojik ögeler büyük yazılır ama kendi anlamlarını kaybedip kullanılırsa küçük yazılır arkadaşlar. Burada Tanrı, Allah büyük yazılmış ama dikkat ederseniz burada Amerika'da kaçakçılığın Allah'ı vardı dediği zaman buradaki A harfini küçük yazmışız. Çünkü kendi anlamını tamamen kaybetmiş bir kullanımı var bu kelimemizin. Gezegen ve yıldız adları yine coğrafi ve astronomi terim olursa büyük yazılır ama kendi anlamlarının dışında veya biz bunları bu anlam coğrafi ve astronomi anlamı dışında kullanırsak küçük yazıyoruz değerli öğrencilerim. Ay dünyanın uydusudur dediğimiz zaman buradaki ay da dünyanın D'si de büyük harfle başlar. Ama sen benim ayımsın, sen benim dünyamın güneşisin dediğiniz zaman buradaki D de güneşin G'si de arkadaşlar küçük yazılır diyeceksiniz.
Bizim yön ifadelerimiz var. Doğu, batı, kuzey, güney gibi. Bu ifadeler eğer doğu batı kelimesini genelde kullanırız. Bir medeniyet yaşam tarzı bildirirse büyük yazılır. Yani mesela biz doğu medeniyeti, batı medeniyeti dediğimizde ya da örnek veriyorum. İşte Ahmet Mithat Efendi Felatun Bey'le Rakım Efendi romanında Doğu ve Batı'yı anlatmış ya da Doğu Batı çatışmasını ele almıştır dediği zaman buradaki Doğu Batı kelimesi büyük yazılır. Ya da Araba Sevdası eseri yanlış batılılaşmayı anlatır dediğimiz zaman oradaki batılılaşma kelimesinin B harfi yine büyük başlar değerli öğrencilerim. Ve bu yön ifadeleri medeniyet olmaz da eğer yön olarak kullanıldığı durumlarda ismin önünde gelirse büyük, isimden sonra gelirse küçük yazılır. Bakın arkadaşlar, Doğu Karadeniz dediğim zaman Karadeniz'den önce geldiği için Doğu kelimesinin D harfini büyük yazdım. Ama Karadeniz'in doğusu dediğim zaman isimden sonra gelince küçük yazdım. Çünkü Doğu Karadeniz birkaç ili içine alan sınırlı bir bölge iken Karadeniz'in doğusu herhangi bir sınır yoktur. Karadeniz'in doğusunda olan her yer demektir. O yüzden küçük yazılmıştır değerli öğrencilerim. Bu arada ara yönler bitişik yazılır. Kuzeydoğu, güneybatı kelimeleri bunlar bitişik yazılır, ayrı yazılırsa yazım yanlışı olur. Yer adlarından arkadaşlar sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz bunlar da yine büyük yazılır. Ağrı Dağı, Aral Gölü gelenekleri de kesmeyle ayırırız. Dikkat edin. Özel ada dahil olmayan buradaki maddeler çok önemli de gençler. Birkaç defa sorulmuş. Şimdi kural bize diyor ki eğer diyor bir isimle kullanılırsa şehir kelimesini, il kelimesini, ilçe, belde, köy, semt, bucak gibi kelimeleri küçük yazacaksınız. Bakın Konya ili derken i'yi küçük yazdım. Etimesgut ilçesi derken küçük yazdım. Uzungöl beldesi derken beldenin b'sini küçük yazdım. Taflan köyü dersen K harfini, hele bu köy ve semtte sizi kandırıyorlar, tuzak kuruyorlar size. O yüzden dikkat etmelisiniz. Bunlar küçük yazılır değerli öğrencilerim. Ama eğer mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak aşağıdakiyle birleştirirsek saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt. Bunlarla bir isim kullanılırsa büyük yazılır değerli öğrencilerim. Yani siz Fatih Köprüsü derseniz K harfi büyük. Fatih Mahallesi derseniz M harfi büyük. Ama Fatih semti derseniz S harfi küçük olacak. Semt ve köyün küçük olduğunu lütfen unutmayın. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak, han, hamam, köprü, köşk, saray bunlar büyük yazılır bir isimle kullanıldığında. Ankara Kalesi dediğiniz zaman A'da K'de büyük olur. Çankaya Köşkü dediğiniz zaman yine aynı şekilde arkadaşlar bakın Dolmabahçe Sarayı dediğim zaman büyük yazıyorum bu ifadeleri.
Şimdi gazete, dergi gibi durumlarda eğer gazete, dergi, tablo isimleri özel isme dahilse büyük, dahil değilse küçük yazılır. Değerli öğrencilerim şöyle düşünün. Şurası benim gazetemin ismi. Bu gazetenin isim yerinde sadece Milliyet yazıyorsa, buradaki örneği veriyorum. Milliyet yazıyorsa siz Milliyet gazetesi dediğinizde gazete isminde bakın sadece Milliyet yazdığı için G'yi küçük yazacaksınız. Ama eğer şöyle olsaydı bakın. Şurası gazete isminin yerinde Milliyet gazetesi yazsaydı bu isim yerinde, o zaman hem M'yi hem de G'yi büyük yazacaktınız. O yüzden resmi gazetenin G harfi büyük. Diğer gazeteler Sözcü gazetesi, Akşam gazetesi hiç fark etmez. Diğerleri küçük yazılır değerli öğrencilerim. Yine biz Genç Kalemler dergisi dediğimiz zaman derginin ismi Genç Kalemler olduğu için oradaki derginin D'si özel isme dahil değildir. Küçük yazılır, unutmayın. Şimdi 2020 sorusu bakın arkadaşlar, eserlerle birlikte kullandığımız ya da bizim makale, tiyatro, kitap, kurum vesaire ile kullandığımız aradaki bağlaç ifadeleri, bağlama ifadeleri küçük yazılır. Size Leyla ile Mecnun'u sordular. L büyük, M büyük ama bakın I küçük yazılır. Özellikle Vatan yahut Silistre eserinde yahut kelimesi de bir bağlaçtır. Vatan yahut Silistre dediğiniz zaman V büyük, Y küçük, Silistre'nin S'si büyük olacak. Aradaki bağlama ifadeleri küçük yazılacak değerli öğrencilerim. Ulusal resmi ve dini bayramlar büyük yazılır arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramı. Bunlar aslında şöyle aklınıza kalabilir. 365 günde bir defa kutladığımız günler özel gündür ve bu özel günler büyük harfle yazılır. Tabii ki sadece bize ait özel günler olmaması lazım. Tüm Türkiye'nin bir bölgesi olarak veya kutlanılan bir şey olması gerekiyor değerli arkadaşlarım. Yine bizim burada tarihi, olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Kurtuluş Savaşı tarihi bir olaydır. Büyük başladım. Yine Cilalı Taş Devri, bakın devir kelimesi Lale Devri yine büyük yazılır. İlk çağ, orta çağ dediği zaman çağ kelimesi de büyük harfle yazılır. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece yerin ismi büyük, ürünün ismi küçük yazılır arkadaşlarım. Antep fıstığı dediğim zaman bakın A büyük ama fıstığın F'si küçük. Veya Frenk gömleği dediğim zaman, Japon balığı dediğim zaman J büyük, B küçük olarak yazılır değerli öğrencilerim. Belirli bir tarih bildirirse, önünde sayı varsa diye de aklınızda tutabilirsiniz. Ay ya da günün önünde sayı varsa büyük, sayı yoksa küçük yazılır değerli arkadaşlarım. Yani hem aya ait hem de yıla ait bir sayının olmasına gerek yok. Bunlardan biri bile olsa büyük yazılması için yeterlidir. Bunu unutmayın. Bakın Lale Festivali 25 Haziran'da. Dikkat ederseniz burada yıla ait bir ifade yok ama önünde sayı varsa büyük yazılacak arkadaşlar.
Gün de gelseydi yine işte 25 Haziran Pazartesi deseydi P harfini de büyük yazacaktınız. Unutmayın. Ama burada okullar genellikle Eylül'ün ikinci haftası dediği zaman bakın önünde herhangi bir sayı yoksa ay ve gün ifadelerini küçük yazacaksınız. Unutmayın değerli öğrencilerim. Evet, bizim büyük harflerle ilgili kullanımlarımız bu kadardı arkadaşlar. Geçiyorum kısaltmaların yazımına. Şimdi kısaltmalar ikiye ayrılır. Bir büyük harfli kısaltmalar biliyorsunuz, bir de küçük harfli kısaltmalar. Büyük harfli kısaltmalar arasına nokta gelmez. Bunu artık biliyorsunuz. Tek istisnası Türkiye Cumhuriyeti, bir de tek başına T nokta diye bırakılır Türkiye, Türkçe kelimesinin kısaltmasında. Türkiye Cumhuriyeti TC istisnadır. Onun dışında bakın TBMM, TDK, PTT derken araya herhangi bir noktalama getirmiyorsunuz, unutmayın. Geliyorum ikinci önemli noktasına. Büyük harfli kısaltmalara ek getirilirken gençler kısaltmayı açmıyorsunuz. Son harfin okunuşuna göre kısaltmaya ek getirilir ve bizde K diye bir ses yoktur. TDK'nın değil. Zaten açmıyorsunuz bakın, Türk Dil Kurumu'nun demiyorsunuz. TDK'nin diyeceksiniz. Bizde K sesi yoktur. Yakın dönem sorusudur. Bize sorulmuştur. Bu K sesi yok olmasıyla ilgili bir soru. Lütfen dikkat edin. Yani biz okurken bunu doğru getiriyor bazen. Şöyle doğru getiriyor arkadaşlar. Mesela TDK diye okuyanlara TDK'nın diye getiriyor. Bizde K sesi yoktur. TSK diye bir ses yok. Bunları unutmuyorsunuz. K okuyacaksınız gençler. Bizim burada küçük harfli kısaltmalarla ilgili şöyle bir durumumuz var. İkiye ayrılıyor. Bir bize ait olanlar, bir de uluslararası olarak ortak kullandığımız küçük harfli kısaltmalar. Bize ait olan küçük harfli kısaltmaların sonuna nokta gelirken arkadaşlarım bakın, uluslararası olanların sonuna nokta gelmez. Bu niye önemlidir? Sonunda nokta olanlara ek getirilirken bir daha kesme işareti gelmez. Ama sonunda nokta yoksa bunlara kesme getiririz. Ve değerli öğrencilerim, küçük harfli kısaltmalar büyük harfli kısaltmaların tam tersi. Büyük harfli kısaltmaları açmıyoruz. Küçük harfli kısaltmaları ise açıp ekini öyle getiriyoruz. YY'den demiyorum bakın, açıyorum. 100 yıldan nokta olduğu için buraya sakın bir daha kesme getirmeyin. Gelmişse de yanlış diyeceksiniz, unutmayın. Burada da KG'ye değil açıyorum, kilogram A. Bakın arkadaşlar sonunda nokta olmadığı için bu kez kesme getirdik buraya. Sayıların yazımına geçiyorum. Sayılar eğer çek, senet, nota, oyun ismi olursa bitişik. Bunların dışındaki tüm durumlarda ayrı yazılır arkadaşlarım.
Çıkışta arkadaşlarla 101 oynadık. Buradaki 101 bir oyun ismidir. O yüzden bitişik yazılır. Ama kardeşim 15 yaşına girdi. Ayrı. Dün 250 soru çözdüm. Ayrı. Ama bize deseydi ki 16'lık nota burada giriyordu şarkımıza. Oradaki 16'lık notada bitişik yazılır. Sadece çek, senet, nota, oyun isimleri bitişik. Onun dışındaki tüm durumlarda sayılar ayrı yazılır. Lütfen unutmayın. Sayılara ek getirilirken biz inci ekini getirirken eğer sonu, sayımızın sonu ünlü ile biterse ünsüz ile başlayan NCI getiriyoruz. Ama eğer arkadaşlar bizim sayımız ünsüz ile bitiyorsa o zaman da i ile u ile ü ile başlayan ek getiriyoruz. Yani 2. Bakın zaten 2 i ile bitmiş. O zaman buna inci getiremezsiniz. Ne getireceksiniz? N, C, I şeklinde ikinci olacak. Bu da 5 Ş ile bittiği için arkadaşlarım bu kez buna sadece N, C, I getirirseniz yanlış olur. O yüzden buna da i ile başlayanı getireceksiniz. Bir daha söylüyorum, ünlü ile bitenlere N ile başlayanı, ünsüz ile bitenlere de i ile başlayanı getireceksiniz, unutmayın. Sayılara ek getirilirken fıstıkçı Şahap kuralımıza uymak zorundayız. 2015 Ş ile bitiyor. D olmaz. 15 T olur. 3, 4, 5, 60, 70 gibi ifadelerde biz fıstıkçı Şahap kuralını uyguluyoruz, unutmayın. Üleştirme sayıları sadece arkadaşlar şurada rakamları demişim. Sadece yazıyla yazılır. Rakamla yazılırsa yanlış olur. Sadece yazıyla bakın. İkişer bir de eki doğru ayırırlar. Tuzağa düşürürler. Dikkat edin. Yanlış. Sadece bizim buradaki yazıyla yazmamız gereken noktadır. Yani bize şöyle biner dediği zaman arkadaşlar işte devlet biner lira yardım etti dediği zaman şurada biner dediği zaman şunu biz rakamla yazamıyoruz. Üleştirme sayıları hiçbir zaman rakamla yazılmaz. Her zaman yazıyla yazılacak. Lütfen unutmayın. Burada sayılar belli bir arasında ifadesinde kullandığımızda biz araya herhangi bir noktalama işareti getirmiyoruz. Bu niye önemli? Çünkü biz mesela diyoruz ki sınava 10, 15 gün dediğimiz zaman bakın buraya biz kısa çizgiyi getiriyoruz. Ama rakamlarla yazdığımız zaman eğer biz bunları yazıyla yazarsak buraya ne virgül ne de kısa çizgi gelir. Lütfen bu kurala da dikkat edin değerli öğrencilerim. D ve K'nin yazımına geçiyorum. Arkadaşlar bizim iki tane D'miz var. Bir tanesi bağlaç olan D da, diğeri hal eki olan D, da, T, ta. Demek ki bağlaç olan D'nin ta hali, T hali yoktur. Bunu bileceksiniz. Bu bir. İkincisi bağlaç olan D ayrı, hal eki olan D bitişik yazılır. Peki nasıl anlıyorum? Cümleden çıkararak anlıyorum arkadaşlar. Cümle daralabilir ama bozulmuyorsa ayrı yazılır. Cümleden çıkardığım zaman cümle bozuluyorsa bitişik yazılır. Senin çıkardığım D'yi umutlarını birileri yıkabilir. O zaman cümle bozulmadığı için D ayrı yazılır.
En önemli dosyayı araba unutmuşum. Olmuyor bakın. O zaman bunu çıkardığım zaman yok saydığımda cümle bozuluyorsa bitişik yazılır diyeceksiniz. Dolayısıyla burada ayrı yazılması doğru. Burada da bitişik yazılması doğrudur. Kuralımız D'yi cümleden çıkar. Eğer iki tane D kullanılmışsa sadece birini çıkarmıyorsunuz. İkisini birlikte çıkarıyorum şimdi. Bunları yokmuş gibi düşünüp okuyorum. Roman, destan, olay metinlerine örnektir. Bakın cümle bozulmadığı için yine ayrı yazılır değerli arkadaşlarım. Bağlaç olan ki, bizim 3 tane ki ekimiz var arkadaşlar. Birincisi bağlaç olan ki, diğeri ilgi zamiri, diğeri sıfat yapan ki. Sıfat yapan ki ve ilgi zamiri bitişik, bağlaç olan ki ayrı yazılır. Peki nasıl anlarım bitişik ya da ayrı yazıldığını? 1. Lar, ler eki getireceksiniz arkadaşlar. Mesela duydum kiler olmuyor. Sadece o kelimeye getiriyorsunuz. Cümleyi devam ettirmiyorsunuz. Duydum kiler olmadı. O zaman ayrı. Ama ben burada senin kiler dediğim zaman bakın anlamlı oluyor bitişik. Sobadakiler dediğim zaman anlamlı oldu bitişik. Değerli öğrencilerim, lar, ler eki getirdiğimde cümle anlamlıysa bitişik, yani o kelime anlamlı oluyorsa bitişik, kelime anlamsızsa ki ayrı yazılır. Ve sim bohçam diye kodladığımız sanki, illaki, madem ki, belki, oysa ki, halbuki, çünkü, meğer ki bu kalıbı unutmayın. 2021 MSÜ sorusudur. Yine oysa ki ayrı yazıp sordular. O yüzden arkadaşlarım bu kalıplaşmış ifadelerdeki ki ayrı görürseniz yazım yanlışı diyeceksiniz. Sim bohçam bitişik diye aklınızda kalsın. Son sınavlarda bize en çok sorulan bir iki kuralı da tekrar edip ondan sonra bitireceğim arkadaşlar. 1. Bizim et, eyle, kıl, ol, buyurla oluşturduğumuz birleşik fiillerde ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı yazılır. Arkadaşlarım bakın emretmek. Emirdeki i düştüğü için ses olayı var. O zaman bitişik yazdım. Kaybolmak ses olayı var. Bitişik yazdım. Darp P sesi B'ye dönüşmüş, yumuşamış, bitişik yazdım. Affetmek bakın ünsüz türemesi olmuş, bitişik yazdım. Hissetmek yine şurada kısa çizgimiz var. Yine bitişik yazdım. Reddetmek yine aynı ses olayı var bakın. Ses olayı varsa bitişik. Peki fark etti kelimesinde, fark kelimesinde, terk kelimesinde ve çıkmış soru olan arz etti kelimesinde şuralarda herhangi bir ses olayı var mı? Hayır. O zaman ses olayı yoksa et, eyle, kıl, ol, buyur ayrı yazılır diyeceksiniz değerli öğrencilerim. Yine kelimelerden her ikisi ya da ikincisi anlamını kaybederse bitişik, İkinci kelime anlamını kaybetmezse ayrı yazılır. Bu da MSÜ sorusudur. Yine TYT'de de sorulmuştur. Dikkat edin değerli öğrencilerim. 2021'de de MSÜ'de sordular. O yüzden burası da önemli bir madde. Keçi boynuzu. Bakın artık arkadaşlar bir bekmez çeşidine dönüştüğü için biz buna diyoruz ki bu bitişik yazılır. Ya da kuşburnu bir çay çeşidi olduğu için artık burunla bir alakası kalmamış, boynuzla bir alakası kalmamış, yalı çapkını çapkınla bir alakası kalmamış, kuş olmuş. O zaman bitişik yazılır. Ama şimdi ikinci kelimeme dikkat edin. Kara yolu. Buradaki yolu kelimesindeki bakın bir anlam değişikliği var mı? Yok. İpek böceği MSÜ sorusu bu arkadaşlar. İpek böceği derken böcek yine kendi anlamını korumuş mu? Evet. O zaman ipek istediği kadar anlamını kaybetsin. İkinci kelime anlamını kaybetmiyorsa arkadaşlarım ayrı yazılır. Yine deniz yılanı TYT çıkmış sorusudur. Yılan kelimesi anlamını kaybetmediği için yine deve kuşu olsun arkadaşlar, fark etmez. Buradaki kelimelerimde dikkat etmem gereken olay şu. İkinci kelime anlamını kaybediyorsa bitişik, kaybetmiyorsa ayrı yazılır. Son dönemin popüler iki maddesinden de bahsetmiş olduk. Yine çıkan birkaç önemli kelimeden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın birçok, biraz, birkaç kelimeleri bitişik ama pek çok kelimesi, pek çok kelimesi ayrı yazılır, dikkat edin. Şey zaten her zaman ayrıydı arkadaşlar. Herhangi, dikkat ederseniz bitişik, herhangi bir dese bir ayrı. Kaybolmak ses olayından dolayı bakın görüyorsunuz. Bunu bitişik yazdık. Bir takım insanlar dersem bu arkadaşlar bitişik ama bir takım nevresim dersem o zaman ayrı yazılır. Ev kelimesiyle kurulan huzur evi, öğretmen evi, yayın evi, basım evi bitişik yazılır arkadaşlar. Bunlara da dikkat edin. Hafta başı, hafta sonu, hafta içi ayrı. Sıra kelimesini çok sormuş. Ardı sıra, peşi sıra, yanı sıra ayrı. Yine arkadaşlar dil bilgisi kelimesi de ayrı yazılır. Terk etmek, sevk etmek, fark etmek ses olayı olmadığı için bu üç kelimem de ayrı yazılır. Bakın hemen şöyle son 8 yılın ÖSYM tarafından sorulmuş kelime düzeyinde sorulmuş yazım yanlışlarına bakmanızı istiyorum. Burada şunu göreceksiniz. Yanı sıra, sıra dışı kelimesi birkaç defa sorulmuş. Unvan kelimesi bakın ünvan değil, dikkat edin. En son efsane karınca incitmezi hatırlıyorsunuzdur. Geçen senenin sorusu arkadaşlar. Bunlar da bize sorularda gelir. Not almanızı yine sevenleri ayırmıyorsunuz. Barış sever, kitap sever. Buradaki ifadelerimize de dikkat ediyorsunuz. Başla ilgili kuralımız var. Sıfat tamlaması kurduğu zaman ayrılmaz. Baş kişi, baş kahraman, baş yapıt gibi değerli öğrencilerim. Ve yazım kurallarımızda arkadaşlar bu şekilde noktalamış oluyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Hepinize başarılar diliyorum.